Erol Bey ruh seanslarında Atatürk'ün ruhunu çağırdı mı? Çağırdık. Ne oldu? Saç mı? Arkadaş, hoca yanında çok heyecanlıydı. Atatürk'ün yani. ruhunu çok... çağırdık. Ee, biraz bize celallendi. Ne, ne dedi? Siz benim bulunduğum yere çıkabilirsiniz. Ne de ben sizin bulunduğunuz yere inerim dedi. Ee? Rahatsız etmeyin dedi. Kovaladı bizi. <laughs> yani Daha önce şey... ...Kıbrıs'la ilgili bir beyanatı olmuştu. Ee, Vefatından sonra? Celsede yani? Tabii celsede. Ee? Bu millet dedi... ...o mahbubenin peşini... ...bırakmayacaktır. Hmm. Gibi bir söz sarf etti. Mahbube. Kıbrıs'la ilgili. Mahbube? Evet, Kıbrıs'a böyle bir şey söyledi. Harekattan önce mi? 19, Harekatında... 1956. Hı, hmm, tam zaman. Yani Bozkurtlardan yeni çıkmış oralarda. Hmm. Efendim, bana soruyorlar, ruh çağırmaya inanıyor musunuz diyorlar. <laughs> ee, beni soruyorsanız efendim. Ben inanmıyorum. Tabii. Cindir, hepsi cindir.